Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Elisa, bu da Aziz arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi tatlı mı tatlış Tuğba arkadaşlar.
Bu da Elisa.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar erittiğimiz çikolatayı kabımızın içine alıyoruz. Yeter. Yeterli bence. Yeterli bence. Yayıyoruz arkadaşlar. Kenarlarını da sürelim arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için elimizden geleni yapıyoruz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi bunu buzdolabına koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatamızı buzdolabımıza koy koyuyoruz. Evet arkadaşlar, çikolatamız iki dakika boyunca bekleyecek. Evet arkadaşlar, şimdi iç harcımızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, iç harcımızı koyduk. Şimdi bunun üstüne arkadaşlar bir kat daha çikolata koyup dondurucuya atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir kat daha çikolatamızı koyuyoruz. Böyle akışkan akışkan. Bence çok iyi olacak ama arkadaşlar. Arkadaşlar kalanları dibinde küçük küçük bir kaşık yardımıyla alıyoruz. Çok iyi oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi dondurucuya atacağız. Sonra arkadaşlar deneyimleyeceğiz. Evet arkadaşlar, üst katına çikolatamızı koyduktan sonra dondurucuya koyup iki dakika boyunca bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi Dubai çikolatamızı dondurucuya koyuyoruz. Arkadaşlar Dubai çikolatamızı dolaptan aldık arkadaşlar. Şimdi ise deneyim vaktine geldi. Şimdi arkadaşlar Dubai çikolatamızı çıkaralım.
Evet, geliyor.
Evet çıktı arkadaşlar ve çok iyi.
Karşınızda Pepeli Dubai.
Bu ara bayağı bir de ağır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kırma vakti. Bir, iki. Uy arkadaşlar.
Uy. Ben de ısırabilir miyim?
Isır. Önce ben ısırıyorum.
Ben ısırabilirim.
Arkadaşlar ben benim çok iyi olmuş. Şimdi Tuğba'ya veriyorum.
Çok güzel.
Evet, nasıl olmuş Tuğba?
Tadı efsane.
Tamam. İmran? Ben sevmiyorum Dubai. Nasıl? Pro. Tamam. Evet arkadaşlar, en son olarak da ben deniyorum. Çok merak ediyorum. Gelin geçelim.
Ben de bakayım.
Bekle. Arkadaş, evet arkadaşlar, içi bu şekilde. Siz de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içi bu şekilde dolu dolu arkadaşlar ve bayağı bir de ağır. Evet arkadaşlar, biz denedik arkadaşlar, malzemesine kadar aldık, kaçırmadık. Evet arkadaşlar, siz de bunları ailenize deneyebilir misin? Deneyebilirsiniz. Ben çok güzel olmuş. Görüşürüz.
Bye bye.